Abant İzzet Baysal Üniversitesi iki bin on beş iki bin on altı güz dönemi ders kayıtları başladı ancak ders kayıtlarının başlamasıyla birlikte bilgi yönetim sisteminde yoğunluk oluşmaya başladı. Zaman zaman sitede bir işlem yapmaksa neredeyse imkansız hale geliyor. Abant İzzet Baysal Üniversitesi sosyal medyada dile getirilen sıkıntılar şöyle. Bu sıkıntılar Abant İzzet Baysal Üniversitesi sosyal medyada dile getiriliyor. Sisteme giriş için gerekli şifrelerini unutan öğrenciler öğrenci işlerine ulaşmakta güçlük yaşadığı için ders kayıtlarını gerçekleştirmekte sıkıntı yaşıyor. Her yıl yeni kayıt döneminde ve ders kayıtları döneminde bilgi almak için üniversitenin farklı birimlerine ulaşmaya çalışan öğrencilerse telefon başında saatlerce bekletiliyor. Öğrenciler fakülte sekreterlerine veya öğrenci işlerine ulaşmakta güçlük yaşıyor. Ders kayıtları ve harç miktarları ile ilgili bilgi edinmek isteyen öğrenciler o i d b nokta i b u nokta edu nokta t r adresini takip edebilirler. Ayrıca ilk şifre oluştururken problem yaşayanlar ya da şifrelerini sıfırlatmak isteyenler sıfır üç yüz yetmiş dört alan koduyla iki yüz elli dört on çift sıfır, on bir elli sekiz, on bir altmış ve on bir altmış bir nolu telefonlardan işlemlerini yapabilirler.